Merhaba arkadaşlar. Bugün Sümeyye Hoca ve sizlerle konuşma terapisinde deney yapacağız. Ve deneyimiz yapıştırıcı. Gerekli malzemeler: un, su, limon, şeker. Öğretmenim yardımcı oldu. 1,5 kaşık şekeri kattık. Şimdi 2 kaşık limon katıyoruz. Şimdi limonu kattık. Bunu karıştırıyoruz. Karıştırdık. Şimdi üzerine bir bardak su dökeceğiz. Temiz çalışmaya dikkat edelim. Burayı silin. Son olarak bir kaşık un. Şimdi topaklar bitene kadar karıştıracağız. Topaklar bitti. Tencerenin içine katıyoruz. Ocakta kaynayana kadar, şimdi ocakta kaynayana kadar pişireceğiz. Ocağı kaynayana kadar pişireceğiz. Şimdi kaynadı, ocaktan alıyoruz. Şimdi Sümeyye öğretmenle kavanozun içine alıyoruz. Da 2 hafta kullanabilirsiniz bunu. Şimdi bakın nasıl yapıştırılıyor. Bunu da yapıştıralım. Yapıştı. 2 hafta bu yapıştırıyı kullanabilirsiniz.
3.
Bye bye.